Her ne kadar Slavlar ortaya çıktıkları tarihten itibaren çeşitli Türk boyları ile yan yana yaşasalar, onlarla savaşsalar ve etkileri altında kalsalar da dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren artık kuzeyden gelen halklarla da iletişim içerisindeydiler. Normanlar veya Viking dediğimiz kimseler kuzeyden inip hem Slavları e, siyasi ve askeri olarak sıkıştırmaya başladılar. Diğer taraftan aslında tabii ticari münasebetler de geliştirdiler. Bu tarihlerde çeşitli Slav boyları, Doğu Slavları da kastediyorum, çok dağınık bir şekilde yaşıyor. Kendi aralarında mücadele ediyorlardı. Herhangi bir siyasi birlikleri de söz konusu değildi. İşte bundan dolayı kuzeyden inen Normanlardan, Vikinglerden kendilerine bir hükümdarın gönderilmesini isteyecekler. Onlar da Rurik ve kardeşlerini gönderecekler. Böylece Doğu Slavları ilk kez bir liderin etrafında birleşmiş oluyordu. İlginç bir şekilde bu Slavlar, Doğu Slavları Rurik ve kardeşlerinin sahip olduğu drujinası, yani askeri birliğinin adı olan Rus adını kendileri için benimsiyorlar ve bundan sonraki tarihte Rurik'in ve kardeşlerinin birleştirdiği Doğu Slavları Rus adı ile adlandırılmaya başlanacaktır. Yani kendilerine Rus diyeceklerdir. Tabi sadece bir etnik terim olarak karşımıza çıkmıyor bu tarihten itibaren, yani sekiz yüz altmış iki tarihinden itibaren biz böylece ilk Rus devletinin de kurulduğunu biliyoruz. İlk başkent Ladoga'ydı. Daha sonra Novgorod'a taşındı, ardından Kiev'e taşındı ve Oleg döneminden itibaren başkent artık Kiev'di ve devlet de Kiev Rusyası olarak bu tarihten itibaren adlandırılmaya başlanacak.